Merhabalar NoobKing Gaming izleyicileri, kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games oynayacağız. MCSG haricinde bir server. Server'ın IP'sini veririm ben. Büyük ihtimal. Ah, buldum. Neyse. Kanalımın ilk videosu olması üzerine kazanmayı planlıyorum. O, O, F. Optifine. Ha, Optifine var. Şöyle kanalımdan biraz bahsedeyim. Bu arada bu map'i hiç bilmiyorum aga ya. Neyse direkt ben şu arkaya gideceğiz. Kanalımdan biraz bahsedeyim. Kanalımda neler olacak? <clears throat> Kanalımda oyun videoları çoğunlukta olmak üzere Minecraft ve Minecraft, Hunger Games, Minecraft, normal Minecraft falan, modlu Minecraft. Bu tür şeyler olacak ve farklı oyunlar, korku oyunları da olabilir. Bunlar da gelebilir. Oş, tam zamanında man. Oha oğlum, bunlar ne kadar hacker ya. Tahta kılıç. Ok ve olta. Ender chest'i kal. Tamam, kaç şimdi. Şunu bir al, iki al, at. 3, 4. Şöyle, tamam. Zaten pekten anlamışsınızdır. 5 saat. Oha, çok çabuk ki. Çok çabuk. Olmaz böyle şey. Yoksa yani. Kanalımda küfür olmayacak arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum. Oha. Adamlara bak. Diamond Sword. Yok böyle bir. Abi hack'tir büyük ihtimal ya. Yani ben öyle düşünüyorum. Chest alındı büyük ihtimal, alındı evet. Abi şunlara bak ya. Bunlar nasıl böyle oluyor? Demir zırhla falan başladı. Oyunun bitmesine 19 dakika. Ben kaçayım da bari. Abi takıldım. Buradaki chest alınmamıştır inşallah. Evet de bu ne ya? 3 al, 4 al. Tamamdır. Bu ne abi ya? Çıkan şeylere bak. Ya hiç hayatımda hiç o diamond. Alırım bir diamond. Şunu giy, şunu giy. At şunu. Bunu şöyle al. Diz şuraya. Şunu al, tamamdır. Yorumları falan küfür istemiyorum arkadaşlar. Yorum atacaksınız, adam akıllı atın. Küfür yani yok. İstemiyorum. Küfürcü bir adam değilim.
4 saldırı buna. O Golden Apple. Bunu şöyle tamamdır. Ahmet Aga idolümdür. Yani Ahmet Aga'dan örnek alırım ben. Örnek alırım. Örnek alırım. Şunu al. 2 diamond oldu. Bir de stick bulalım. Direktman ortaya gideceğim. Ortada bir kılıç yapalım. Demir. Flint. Aa, çubuk. Çubuğu da bulduk. Aslında kolay geldi ya burada itemlar. Ender chest mi yapayım? Şimdi şunu giy. Tamamdır. Böyle. Şimdi bunu gideceğiz böyle. Aha. Ne oldu? Biri mi öldü? Şimdi bizim şuraya gitmemiz lazım. Onun için de dışarı çıkacağız. Bakalım birileri var mı? Yok. Ben Optifine'ı R'ye aldım arkadaşlar. R'de bence daha kolay. Yemeğimiz pek fazla yok. Yemek istiyorum. Yemek. Ah, chest. Oh, diamond. Kılıç. Kurabiye ve bot. Dia kılıç. Güzel. Güzel. Dia kılıç iyidir. Chest atlamadık inşallah. Çeviklik iksiri var. Kask var. Kaskı da giyelim. Bakayım bir etrafa, adam yok. Adam yok. Ben hemen şuraya bir... Allah, Golden Apple attım yanlışlıkla ya. Şuraya bir boşaltayım itemları. At şunu. Ha, ne işe yarıyor onları bile bilmiyorum. At şunu, şunu at. Stick falan, şunu da at. Tamamdır. Tamam. Golden Apple'ı çaktırmadan deathmatch'e kalırsak her yeriz. Bu şeyde çubuk alalım da. Ne olur ne olmaz. Bu server'ın yani oyundaki şeylerde pek fazla yemek çıkmıyor. Tek sıkıntı bu. Bazı chestlerde fake oluyor, evet. Daha deminki gibi. Çoğu sandık fake mesela. Öyle ortalık yere yemek değil. Mesela şurada da birkaç tane var. Şunun arasında yok. Lan Allah. Ne oluyor? Ana başladık. Benim acil Golden Apple. Tamam, Golden Apple dedik.
Ben öldüreyim. Ben mi kazandım? Ben kazanmadım. Oo! Ben kazandım. For winning. Tamamdır. Teşekkürler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.